Ya 10 yaşında bir çocuk hayatını kaybediyor. Sohbet odası açmışlar. Ben diyorum ya bak, her hayvanseverin aklı yerinde değil. Bazıları uçmuş durumda. Karşına bir hayvansever olarak geliyor. Bir STK kurmuş mesela 3-5 arkadaşıyla. Ben diyor işte bilmem ne Hayvanları Koruma Derneği'nin başkanıyım. Diyorsun ki ha herhalde böyle bir dernek var. Bunu seçtiklerine göre akıllı bir adam. Değil. Bazıları gerçekten sıyırmış durumda. Öylesine sıyırmışlar ki bir tane şey açıyorlar Twitter'da. Ben dinlemedim. Sonra bir parçasını kesip yollamışlar. Sohbet odası. Sokak hayvanlarına ne yapacağız? Birisi diyor ki Bitlis'te kuduz olan çocuk ne oldu? Köpek yüzünden öldü. Ben yönetimin yerinde olsam bu anne babaya kamu davası açarım. Bu çocuktan sorumlular normalde sadece kedi köpekleri suçlamamamız gerekiyor diyor. Yani çocuğu kuduzdan ölmüş. Diyor ki annesine babasına dava açalım. Sadece köpekleri suçlamayalım. Onlar da niye acaba bunun kuduz olmasına izin verdiler diye. Bak normal insanlarla karşı karşıya değiliz yani. Bu meseleyi tartışırken bu parantez içinde tartışmalıyız. Şimdi sosyal medyada bunlar örgütleniyor, linç ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya sokak köpekleri meselesi dediğin anda zaten üzerine çullanıyorlar. Hop bir dakika bunu konuşamazsın. Niye konuşamıyorum? Bir insan kuduz olmuş ölmüş. Karşımızda deli insanlar var yani. Normal olmayan insanlar var. Bunların baskısı yüzünden biz niye susalım normal insanlar?